Juggernaut Hava Yolları iyi uçuşlar diler.
Ben susup kendi işime baktıkça sen beni dise mecbur ediyorsun. Artık sus da kalbini kırmayayım. Bizde sidik yarıştırmaya çalışmak yerine kendi işine bak. En hayırlısı olur. Sevgiler. Olimpos. Hatam neydi, çocukluğunu alttan almak mı? Haksız hep de biz olduk artı burada ahmaklar haklı. Beynim puzzle, benim önüme geçmek impossible. Dikkat et lan, Muharrem duyarsa mekanın hospital. Harbi kılsın al bir tılsım, yoksa durmam kasma. Boş ver oğlum, no problem, zaten MC burada fazla. Bana laf sokmuşsun, şimdi ne yapacağım, yandım Allah'ım. O slide'ı YouTube'a ben koymadım, yanlış salladın. Haberim yoktu ama işlendi her kalbe tek tek. Ve yapacağım son şey Atatürk'ü bir emele alet etmek. Terbiyesizlik etme, haddini bil, herkes sen değil. Her tarafta çakallar var, nasıl bir dünya, neredeyim? Şunu bil ki kimseye benzemem, başkalarıyla karıştırma. Kendi seviyende birini bul, yapmak için alıştırma. Kaydettiğiniz parçalarla değil, yürekle övünün. Dikkat et, ben işimi flexle değil, durexle görürüm. Karaktersiz insanlarla dolmuş artık her tarafım. Dünya düzeni bu biçimken ben barışı aradım. Savaşmaksa tercihin, sonuna kadar ben varım. Dikkat et lan, benzemem ben kimseye, toparlanın. Karaktersiz insanlarla dolmuş artık her tarafım. Dünya düzeni bu biçimken ben barışı aradım. Savaşmaksa tercihin, sonuna kadar ben varım. Dikkat et lan, benzemem ben kimseye, toparlanın. Patavatsız artı yersiz polemiklerine beni dahil etme. Mantık denen bir şeyden haberi yok bunun. Cahil hem de sahibi bir boktan çakmaz. Nedeni çok dar algılar. Kolpacılık mekanizman, bedeni zorla kamçılar. Anlar herkes iyi kötüyü, sebebi zorla saydılar. Artık sana düşen susmak, çeneni yorma, saygılar. Aykırı mısın nesin kardeşim, otur oturduğun yerde. Bu lafları yakıştıramadım bir sene önce koruduğum ferde. Çok yakında etrafında kimse kalmayacak. Karaktersizliğinin farkına varıp içten içe ağlayacak. Kendine çeki düzen vermezse yüzüne kimse bakmayacak. Sanattan bir bok anlamaz, en fazla disle parlayacak. Biz toparlarız yine seni maddi manevi. Alıştık dost kazığına, her yer kanki mabedi. Ama biraz dikkatli olman lazım, belanı arıyorsun. Son gülen sen olacaksın, çünkü geç anlıyorsun. Karaktersiz insanlarla dolmuş artık her tarafım. Dünya düzeni bu biçimken ben barışı aradım. Savaşmaksa tercihin, sonuna kadar ben varım. Dikkat et lan, benzemem ben kimseye, toparlanın. Karaktersiz insanlarla dolmuş artık her tarafım. Dünya düzeni bu biçimken ben barışı aradım. Savaşmaksa tercihin, sonuna kadar ben varım. Dikkat et lan, benzemem ben kimseye, toparlanın. Sen şarkılarını YouTube'a atsan da dinlenmezsin ki. Pardon, YouTube'ye. <laughs> Çok seviyeli bits oldu, kusura bakma. Seviyene inemedim. Ne oldu? Geçen sefer 3 kişi gelmiştik. Şimdi tek. Değişen ne oldu patron? Değişen ne oldu ha? <laughs> Tarih tekerrürden ibarettir. Unutma, ona göre davran.
Hep aynı kaldırım bu bastığın, hep aynı yastığın bayıldığım. Hep aynı şarkı sanki yazdığım, apayrı varlığım kararlı yardırır duyarsın, duyarsın. Kader utansın. Hep aynı yaptığın hata, hep aynı elveda. Hep aynı bencil adam yarına uyansın. Hep aynı korkularla, hep aynı kabusa, kurallara sen yazdığın sürece uyarsın hep. Aynı değil aslında, kendime kızsam da mücadelem hırsımla. Bu yüzden aslında hep aynı değil. Bu yüzden aslında hiç öyle değil. Geçmişi bir an içinde olsa temizlemek, umudunu kaybedince karanlığı dinlemek. Sonunda bir melek gelir, son anda bir yürekte. Sokakta bir köpek kalır, sokakta bir köpek.
Hadi kalk, yine gösteri vakti hayat gibi geçen yüreklerin ardına bak. Anlayamam seni, arlanamam. Gelir geçer zaman, kalk, yine gösteri vakti hayat gibi geçen yüreklerin ardına bak. Anlayamam seni, arlanamam. Gelir geçer zaman. Gülümsemek yine pürüz demek. Yenik düşme ve aynı kal, gülümsen hep. Günüm heves bugün düşün gene. Senin düşün kelek örtüşür bebek. Örtüşür bir gün verilen bütün emek. Bilinen her anı yakılan tütün demek. Hayalleri uçuruma düşürme çek. Çünkü tırpanla gelir en dürüst melek. Buruştu sayfalar yüzün gibi. Bir gün gelir yüzer benim denizlerimde hüzün geminin mühürleri. Tutulmamış sözler hiç yazılmamış. Asırları sallayanların beyinlerinde nasırları. Nasıl yapayım sustum ondan hala asılmadım. Asıl akıl kapın açılırsa değişir alın yazım. Alın yazım. Merhametim ve vicdanım yatıp kalır, yatıp kalır. Üstlerinde kasım patı.
Hadi kalk, yine gösteri vakti hayat gibi geçen yüreklerin ardına bak. Anlayamam seni, arlanamam, gelir geçer zaman. Kalk, yine gösteri vakti hayat gibi geçen yüreklerin ardına bak. Anlayamam seni, arlanamam, gelir geçer zaman.
Aşk olsun, ben de hala yaşıyorum. Dünü de günü de kaybetmek hazin sonum. Düz yol olsa da önüm arkam sağım solum. Gittin gideli seni göklerde arıyorum. Aşk olsun, ben de hala yaşıyorum. Dünü de günü de kaybetmek hazin sonum. Düz yol olsa da önüm arkam sağım solum. Gittin gideli seni göklerde arıyorum. Bu bir Eylül yağmuru yazların üzerine. Düştüm yer yüzeyine esti boran. Üşüdüğümü görmediği çok karakter giydim üzerime, hepsi yalan. Gittin geçti 13 sene, yüksele yüksele düştüm her efter ay. Hemen ölmeyeyim diye geçmişi yad ediyor bakkal köyde demli bir çay dediğini yaptım iyi ki bak. Bal peteğine saklı intikam. Haybecilere kalsın inci yakut kan denizine daldım içtim ant.
Rüyalarımdaki çığlıkları duy, bana söyle kader kimden yana.
Aşk olsun, ben de hala yaşıyorum. Dünü de günü de kaybetmek hazin sonum. Düz yol olsa da önüm arkam sağım solum. Gittin gideli seni göklerde arıyorum. Aşk olsun, ben de hala yaşıyorum. Dünü de günü de kaybetmek hazin sonum. Düz yol olsa da önüm arkam sağım solum. Gittin gideli seni göklerde arıyorum.
Yaşar aile albümlerde, huzur bulduğum kahküllerde. Bağlı kaderim hep tahammüllerime, gözyaşı dökeceğim daha güllerine. Adam olmaz dediler anne, zıplıyorlar bak konserimde. Şimdi böyle olmayayım diye asla yazmamalıydım 17'imde. Yoktu şakam, belimde durur tabancam. Uçarım havadan, yürümem hiç karadan. Özledim Adana'm, burnumda tüter babam, hiç teslim olamam dualarımdan amin.
Mezarın başında alırım nefesi, aşarım sorunu yalnız. Basarım küfürü dünüme, yine de bir kere Müslüm çalsın. Sokarım her gün başımı derde, bırakın her şey yansın. Beni bir bence salın bir artık konuşur anca ağzım.
Rüyalarımdaki çığlıkları duy, bana söyle kader kimden yana.
Aşk olsun, ben de hala yaşıyorum. Dünü de günü de kaybetmek hazin sonum. Düz yol olsa da önüm arkam sağım solum. Gittin gideli seni göklerde arıyorum. Aşk olsun, ben de hala yaşıyorum. Dünü de günü de kaybetmek hazin sonum. Düz yol olsa da önüm arkam sağım solum. Gittin gideli seni göklerde arıyorum.